Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerin en istediği videolardan bir tanesini çekiyoruz. Ve biz de çok heyecanlıyız arkadaşlar. Toybox açacağız ve içinden hesap makinesi ve ses kaydedici bulmaya çalışacağız.
Ne ses var?
Sizler çok heyecanlısınız.
Ben bundan küçükken ne alırdım var ya.
Ben otuz yedi yaşındayım arkadaşlar. Ben bile şu anda heyecanlandım. Ayrıyetten de kapalı kutu aldım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Niye derseniz de hemen
Ya çok güzel
Mıknatısla
söyleyeyim.
duruyor.
bakıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar neden kapalı kutu aldık? Çünkü arkadaşlar çocuklar mıknatısla bakıyorlarmış. Mesela ses kaydedici cihazı mıknatısla böyle tuttuğumuzda hemen kendine geliyormuş arkadaşlar.
Mıknatıslı. <laughs> Annem daha yeni hesap makinesi fotoğraf makinesi
Kullanıyor.
<laughs>
işaretliyor.
Olabilir ya. Ben heyecandan karıştırdım.
Aynen Canon E O S elli çıkacak içinden.
Bir şey diyeceğim, ben şunu da çok merak ediyorum.
Ay, efendim. Neyi?
Şurada bak at gibi bir şey var.
Kaç tane var içinde?
altmış adet var arkadaşlar.
altmış. Şuna bakar mısınız? Verir misin bir? Sahipleniyor anneme. Şu rahatlatıcı renklere bakar mısınız?
Evet, altmış adet var arkadaşlar. Hemen size de bir şey söyleyeceğim. Şu anda videoyu izleyenler hemen durdurup like atsın. Niye derseniz otuz bin like gelirse eğer yüz yirmi adet toybox açacağız
Oo!
Yani arkadaşlarım, arkadaşlar bunun yanında bir tane daha böyle kutu olacak.
arkadaşlar. Ve Ve ayrıyetten de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip eden arkadaşlarımızdan bir tane şanslı arkadaşımıza bir hafta sonra bu toy box'ların hepsini kargolayıp yollayacağız arkadaşlar.
Oyuncakları.
Kargo da bizden. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Bir dur, bir dur. Yeşil. Şunu almak istiyorum.
Sen yeşil. Tamam, sen de bir renk seç.
Arkadaşlar bu çok ağır. Sabahtan beri bak bunu tartıyorum bakın.
Sarı.
Ben pembe.
Bu da çok ağır.
Pembe aldım arkadaşlar. Hadi ilk kim açıyor?
Biz bunu nasıl açacağız ya?
İlk ben.
Açın aynı anda herkes.
Aa, ses yok. Bir de ağırlık önemliymiş.
Bunda da ses yok. Bunda da ses yok. Bu da çok ağır.
Bak bak.
Kesin var ya bunda
Bakayım
Hayır bir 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 bir.
var.
senin ağırlık. Senden ses geliyor. Salim senden çıkmayacak bence. Bak
Bir şey diyeyim.
Benim,
bundan hiç çıkmıyor.
Hesap makinesi gerçekten hesap makinesi mi?
benim. Anne sen benimkine bak.
Hesap makinesiymiş.
Anne sen benimkine bak.
Hadi bakalım ilk kim?
Çok zormuş.
Sak
Bunda var ya.
Aa, sakız
sakızları kim içirecek?
Kesin var.
çıktı.
Allah Allah.
Sakızları bile yollayacağım.
Ya çok Ay.
Anne Bülent.
<laughs>
Kesin bunda var.
Şu sakızın kokusu var ya.
Bunda kesin var.
Aa, bu ne ya?
Küçükken ne alırdım ben?
Bu ne?
Hesap makinesi.
Değil oğlum, ne hesap makinesi?
Bu hesap makinesi. Arkadaşlar şu, şuradaki çocuk Kuzey'e benzemiyor mu?
Bu farklı bir şey. Bu çıkmadı.
Bir tek bandana.
İlkinden çıkmadı.
Aa ilk defa Kuzey'in bandanası yok.
Bu ne ya?
Yine
Pembe aldım arkadaşlar.
Ne çıktı Kuzey?
Bunu bilmiyorum ben. Bu ne?
bu ne o?
Roket atar.
Yüzük galiba.
Aa, bu, bu benim süpürgeye benziyor.
Bir şey diyeceğim, yapsanız
<laughs>
Tam açma bence, hediye edeceğimiz çocukları açsın.
oyuncakları.
Evet.
Evet, evet, evet. Hediye
Ama hesap makinesi.
Arkadaşlar bizi Instagram'dan takip eden bir kişiye e, bunu yollayacağız.
edeceğimiz çocuklar.
Yollayacağız.
Evet, yollayacağız.
Yollayacağım. Bak hiç açmayın arkadaşlara, böyle aç. Açtı ya. Yapıyor.
Ben açmak istiyorum. Arkadaşlar ben size yapayım, siz uğraşmayın evde. Böyle yapmak istiyorum.
Bakayım bu.
Burada.
Bundan da ses çıkmıyor.
Bundan da ses çıkmıyor. Bunda bir ses çıkmıyor.
Ses çıkmıyormuş arkadaşlar. Fotoğraf şey fotoğraf makinesi diyorum hala ya.
Ya fotoğraf makinesi ne ya?
Ses kaydedici ve hesap makineden şey ses çıkmıyormuş. Bundan da çıkmıyor. Çok heyecanlıyım.
Ben bunu nasıl açacağım?
Sizce bulacağız mı? Aa, bir şey çıktı.
Bu ne oğlum, bu nasıl oyuncak ya?
Bu ne ya?
Bu değil.
Ya bu.
Olta.
Hadi.
Oltama.
Olta çıktı.
Bundan da çıkmadı.
Oo çok güzel.
Aa,
Kuzey'de
Olta.
balık.
aynısı çıktı Kuzey'e.
Aynısı çıktı Kuzey.
Evet bana da.
Al Kuzeyciğim.
Açıyorum, sarı açıyorum, açtım.
Kırmızı kutularda varmış. Hep onu diyorlar.
Nereden çıkarttı?
Hep onu diyorlar.
Kırmızı kutularda mı var arkadaşlar? Öyle bir şey yok.
Bunda var. Bunda var.
Şu, şu sakızları arkadaşlar koyayım
Anne sesine bak.
Yok, bundan bak tık
Anne.
kenara.
tık tık ses geliyor.
Anne.
Kuzey çok mutlu ya bu
Bu kim?
Evet.
videoya.
Mando.
Bunu ben, bu videoyu ben çekmek isterim arkadaşlar.
Toyla.
Aç aç.
Karakterlere bakıyorum, çok tatlı.
altmış tane verdi, aç.
Bende de kız çıktı. Dinozor var. Dinozor mu ya?
Yavaş yavaş açalım bence ya.
Aynen ya, hızlı sakin.
Yavaş yavaş istersen.
Aha!
Para!
Aha!
Para!
altmış dakika sürer video.
Aa, bu ne?
Aa, o sihirbaz şeyi, evet.
Bu ne?
Sihirbaz şeyi.
Bu da böyle bir şey arkadaşlar.
Bu ne arkadaşlar? Ben bunu çözemedim.
Aa, eğlenen çocuk var burada.
O altmış. Aha, ses yok.
Mando.
Ağırlıklarına bakacağım.
Bu ne oğlum ya?
Hadi be Mando, sen bize iyilik getir be oğlum.
Bence bu.
Bak. Araba anahtarı.
Arkadaşlar sizce bulacak mıyız biz?
Aa, bir şey var burada.
Kapalı kutu aldım bir de gidip.
Aha.
Yok Kuzey değil.
Hayır.
Ne söylesene ne çıkanı, direkt
Çok heyecanlandım.
Ne o?
O labirent arkadaşlar.
kapatıyorlar ya.
Bakın labirent.
Labirent.
Sakızları bile yollayacağım.
Anne bana ver. Anne bana ver.
Arkadaşımıza sakızları bile yollayacağız.
Aa, yeşil.
Bunlar çok güzel ya.
Bunda da hiç ses yok. Anne bunda hiç ses yok.
Bunda da aa, tık tık diye ses çıkıyor.
Aha.
Instagram adresimiz Kuzey Yanık.
Anne! Çanta çıktı.
Aa, bu ne?
Aa, abime çanta çıkmış.
Oo. Aç onu. Onu aç.
Oğlum bu ne?
Aa, o değişik bir şey.
Ses kaydedicisi mi?
Ne alaka? Bu ne ya?
Aç içini aç. İçini açacaksın anne. Lan.
Değil, bırak.
Dur dur.
Değil işte, dedim ya sana.
Ya niye açıyorsun?
Bu ne?
Çocuklara yollayacağız diye.
Değil. Aynen, biz çocuklara yollayacağız bunları Salim.
Anne tamam, ben yapar, yapar gönderirim onlara.
Hop, hemen şimdi bunu açıyoruz.
Hayır sen öyle, o yüzden ben açmıyorum arkadaşlar ama hesap makinesi ve şey bulmak istiyorum, ses kaydedicini.
Bundan da ümitlenmiştim de yok. Yine çıkmadı. Aa, çanta çıktı.
Aa gelin.
Çanta çıktı.
Telefona mı yapıyoruz?
Aa, Kuzey'e ne çıktı Ali?
Arkadaşlar
Çanta.
Toybox çantası çıktı arkadaşlar.
bana da çıktı.
Abimle bana aynı şey çıktı.
Sana da çıktı. Salim paketlerden açmasana çocuğum.
Ya göndeririz, bunlar yapılmış zaten, açacağız.
Evet.
Dök.
Zar çıktı içinden.
Kuzey o ne?
Aa, onu aç Kuzey, mikrofon.
Aa, hesap makinesi o.
Aha.
Değil.
Değil, hayır.
Değil değil.
Bakın arkadaşlar bunda zar var.
Kuzey. Tamam
Değil ya.
Zar kayboldu.
aç ya, bir şeyler al işte.
Hadi hadi hızlanın hadi.
Hızlanıyoruz. Evet hızlanıyoruz. Hadi ya çık ne olur bana çık.
Arkadaşlar açmak çok zevkli.
Bence Kuzey bulacak.
Ben bence de. Ben çok hızlı gidiyorum çünkü.
Ben ben de buldum.
Aha.
O hesap makinesi değil.
Yok değil.
Açma.
Bunda var, bunda var, bunda var.
Ya of balık yine olta.
Anne, anne sesine bak. Arkadaşlar hiç ses çıkmıyor.
Evet ses çıkmıyor kuzeyden.
Hadi.
Bundan
Hadi
Lan açıl
ses
oğlum
lan.
çıkıyor.
lütfen.
Açıl lan.
Bundan da çıkıyor.
Oynama öyle aç.
Dur bakalım.
Ya istediğimi alırım.
Uyanık.
Keşke yanımıza mıknatıs getirseydik.
Salim ne yapıyorsun? Ali öyle yok.
Hadi be Subat. Sen bize iyilik getir oğlum.
Hadi. Ya çok zevkli ama ben bu video...
Çocuklar sakızınızdan aldım bir tane.
Ya sakız. Sakız çok güzelmiş ya. Aslında video olmasaydık yerdik.
Aa çocuk geldi.
Balık lan.
Çocuk geldi bana.
Yine aynı. Hep bundan çıkıyor renk renk ya.
Aa bana çocuk geldi.
Çocuk mu geldi?
Squid Game karakteri bu.
Squid Game karakteri.
Arkadaşıma da çıkmış.
Squid Game.
Sensin o işte oğlum, o sensin Squid Game sen.
Arkadaşıma da çıkmış. Bakın.
Arkadaşlar bu video otuz bin like gelirse dediğim gibi arkadaşlar yüz yirmi adet alacağım size.
Ne buldum? İğne buldum, iğne.
Ya yine aç.
İğne anne, iğne.
Oha! Yine nasıl seviniyor. Ben de çanta buldum.
Tamam onu artık insanlara yine yaparsın.
Şöyle çanta. Kilidi de varmış bunun. Anahtarı bak.
Hadi.
Anahtar şöyle yapıyoruz.
Aa bu getirir. Bu çocuk getirir diyeceğim de
Anahtar.
Alın, yaptım.
getirememiş.
Yok bu da çıkmadı.
Yaptım arkadaşlar.
Bu Toybox karakteri.
Evet kırmızı.
Hızlanalım, hızlanalım.
Ses yok. Ses yok.
Ses var olanların gücüdür. Ne diyorum lan ben?
Hayır ses yokmuş. Onlarda ses çıkmıyormuş.
Aha.
Sizler buldunuz mu arkadaşlar hiç toybox alıp?
Kırıldı lan. Kırıldı o.
Sarı bir şey var.
Aa, bu ne?
Siz açıp açıp bırakıyorsunuz mu ne ya?
Ya çanta yine ya.
Bu ne? Bu çok güzel bir şey.
Bak yavaş yavaş açın, bitiyor bak yavaş.
Bana da çıktı bak. Oh.
Aa.
Böyle bana da çıktı.
Anne bana kırmızı verir misin?
Al.
Kırmızı.
Bu ne, ketçap mayonez mi? Bu yok, bunda bir şey yok arkadaşlar.
Aa yanımda bir tane varmış.
Ee, şey köfte patates o.
Yanımda varmış bir tane, açmamışım.
Evet.
Bunda hiç ses yok be.
Bunda da bunda var.
Değişik katlanmış.
Bence bundan yine çanta falan çıkacak.
Hadi bismillah. Aha.
Hadi sarı Salim. Aha!
Yine yüzük ya.
Sarı.
Yine yüzük ya. Yine yüzük.
Aa o çok o çok güzel sihirbaz şeyi. Bak anne bunu bunu buraya koyuyorsun.
Ben ne diyorum o ne diyor ya.
Çok güzel.
Ama çıkanlar da ya, söyleyin mi yapın güzellerse.
Evet.
Bu böyle bir şey oğlum.
Tamam o ne biliyor musun?
Sihirbazmış bilmiyorum.
Sadece hesap makinesi arıyorlar böyle.
Sizler biliyor musunuz bunların ne olduğunu? Yüzük dedik diğerine.
Galiba çıkardım.
Ya.
Aa radyo.
Ra- radyo mu?
Bir F M bir aç.
Değil ya. F M bir aç diyor ya. Bakıyorum.
Aa arkadaşlar
La
Ya hadi
bu ne?
yeter la yeter la balık yeter ya.
bulalım ya. Bir kutu aldık ya.
Ay açılmıyor yok.
Ya çıksın. Aha ses yok. Ya lütfen çıksın. Ya Kuzey'e çıkandan çıktı ya.
Bir şey diyeceğim, bunun içine bakılmış.
Hayır kapalı kutuydu. Nasıl bakılacak? Sen açtın.
Kimse bakamaz, kapalı kutu almış.
Uy elim. Elim gitti vallahi.
Oh be ama elim.
Poppy ne haber kardeşim? Aha.
Hadi be.
Lan açık bu.
Hadi hadi.
Aa, bu ne?
Yine para.
Bu ne? Çok değişik bir şey çıktı arkadaşlar bana.
O ne?
Evet bakıyoruz.
Baba getirsene.
Aa ben, bende de bir şey çıktı değişik.
Aa kalp.
Aha.
Aa şey.
Kuzey, kuzey çıktı ya.
Kahraman. Arkadaşlar şimdi.
Üç tane aldım.
Alüminyum folyo çıktı.
Aa bundan ses geliyor.
Alüminyum folyo çıktı.
O kadar açtık ya, bir tane çıksın ya.
Çıkmaz.
Bir şey diyeyim mi? Bunda çıktı. Bunda çıktı.
Bu ne? Böyle açık.
Arkadaşlar herkes diyor ki bir kutunun içinde farklı renkte varsa bu, bu çıkar diyor.
Aa!
Aç bakalım.
Hadi.
Farklı renk mi? Hadi Kuzey.
Ses de gelmiyor.
Sarı, sarı.
Yo bana çıkan.
Aa sana çıkandan aynısı.
Bu ne? Bu ne anne?
Ne? Bilmiyorum ki o anahtar böyle, bu, bu çok değişik bir şey. Öyle baksana.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ben üç tane aldım.
Bu ne böyle anahtar filan?
Çıkmıyor ya. Ses kaydedicisinin şey tipini bilmiyorum. Bu ses, ses konuşamıyorum. Ses kaydedicisi olabilir.
Değil o ne alaka?
Üstünde gösteriyor bakarsan.
O ses kaydedicisi değil, kitap bu, kitap.
Ses kaydedicisi değil o.
Kutuda yazıyor zaten.
Yazıyor.
Kolyem nasıl arkadaşlar? Doktor Strange kolyesi.
Hadi ya lütfen çıksın.
Dur lan.
Aa bu ne?
Doktor Strange.
Ya of yine olta ya. Balıklar olta. Hep aynı şey çıkıyor.
Hadi bulana bin T L.
Vallahi mı?
Aa Ali yapma ya.
Kim bulursa bin T L.
Tamam.
Bulamazsanız siz bana bin T L verin.
Hayır.
Niye canım, biz öyle bir şey demedik.
İçinden çıkmazsa ama.
Ya balık çıkıyor hep. Balık çıkıyor, balık.
Balık hep çıkıyor.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Şey açar gibi açıyorlar arkadaşlar.
Ya hop of hep sesi.
Cips açar gibi.
Bak aç aç açmadığınız falan vardır burada.
Yok.
Aa bundan çıkmaz şu. Aa bu, bundan çıkar, bundan çıkar, bundan çıkar.
Ya.
Hiç ses yok.
Aha. Bu dolu.
Bir şey var burada da değişik.
Açılmıyor bile, bu dolu. Bak.
Aa o aa Ali.
Açılmıyor. Aha.
Şöyle yap. Bu da değişik. Bu da değişik bir şey.
Buysa var ya. Aha sarı. Sarı.
Sarı mı? Aha sarı.
Aha sarı.
Değil, bana çıkandan bence.
Hayır bence o değil.
Değil oğlum, öyle değil hesap makinesi ya.
Hesap makinesi gibi. Ah be.
Zar çıktı ya. Kaç tane var, dağılım yapacağız şimdi. Bekleyin, açın onları.
Dur bunları açalım.
üç üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Sakızlar burada.
Sende var bir tane. Bir kuzeye, bir bana.
Ya yine balık ya.
Bir sana, bir kuzeye, bir bana.
Bana bir tane verdin, Kuzey'e iki tane verdi.
Bir sana.
Üç tane var.
Sen çünkü açtın, hayır.
Hayır üç tane var, tamam.
Herkese.
Tamam. dört. Başlıyoruz.
Al Kuzey.
Haydi bismillah.
Sen kaç tane aldın?
üç.
Hadi be Georgi. Georgi.
Evet.
Aa ye.
Hadi.
Aha.
Bu da açılmıyor.
Aha kutulu. Ha bura kutuluydu.
Aha ses çıkmıyor.
Unuttum arkayı.
Ses yok.
Bu çok değişik bir şey.
Bunda da ses yok. Aha.
Ya o yine aynı ya.
Hesap makinesi değil.
Of.
Anne.
O ne ya? Saat.
Saat çıkardım.
Bravo.
Saat çıktı. Aa çok güzel.
Oha! Saat çıkardım, çok değişik duruyor.
Ben bunu yırtmam lazım.
Çalışıyor mu? Oğlum o olur mu sana?
Bu ne ya?
Olur.
Aa, dürbün buldum.
En iyi bence saat şu ana kadar.
Dürbününü göster, dürbünü.
Yere düştü.
Dürbünü göster anneciğim, dürbünü.
Nerede duruyor?
Burada.
Aa, yan kaçmış.
Aşağı düştü.
Aa dürbün. Yok dürbün değil bu.
Dürbün o.
Kuzey, ben ondan beş tane çıkardım.
Böyle. Ben hiç çıkmadı bana. Ya artık çıkaralım, sonlara geldik ya.
Tamam. Ya Kuzey'in dürbünü çıktı ya.
Yine aynı. Bundan çok çıktı.
Son iki.
Son bir benim.
Son iki.
Son iki. Onları açtık açtık.
Senin iki. Hayır açmamışsın.
Açtık. O benim zaten.
Açmamışsın. Hayır bir tane fazladan var sen.
Ana.
U- Aa uyanık.
Aa, yine aynı şey çıktı arkadaşlar, hep aynı şey çıkıyor.
Aa.
Hadi ya, hadi ya.
Kuzey bir bulamadın Kuzey.
Hadi ya lütfen.
Çıkmıyor.
Anne kalp çıktı.
Ya yine çanta.
Son bir.
Bunu açmam lazım, bu çok güzel. Yüzük. Yine yüzük çıktı.
Son. Son benim.
Benimki de son.
Nasıl yüzük lan?
Ya çıksın artık ya.
Kaderim belirlenecek.
Hadi son. Aç sen ilk önce.
Son. Hazır. Ses yok bunda.
Bunu çıkaracağım, bu şans getirmedi.
Hadi.
Aç. Labirent.
Yine çıkmadı bana.
Bunda da çıkmadı.
Bitti mi?
Hayır Kuzey'in bir tane var.
Ben açacağım.
Hadi son.
Bitti mi bakalım? Yok değil mi? Aynen.
Açıyorum. Açayım mı?
İlk sen aç.
Aç aç.
Sen aç.
Hayır sen aç.
Açın hadi.
Sen aç.
İlk abim açsın. Ondaki kırmızı.
Aç aç.
Aa, benimki de kırmızı.
Sarı.
Sarı hadi.
Dandik paketlenmez mi ne?
Aa değil ya.
Hadi. Hazır mıyız?
Değil. Evet.
Ben bakacağım.
Hadi Kuzey.
Kusura bakmayın ama çıkmadı.
Değil. Değil arkadaşlar.
Sakin olun biraz ya.
Hayatta çıkmadı.
İğne geldi yine Kuzey.
Son iki tane daha var.
Aa geliyor.
Alüminyum folyo çıktı.
O kadar.
İkisini de ben açacağım.
Hayır.
Hayır bir
İkisini de ben açacağım.
Saklamış.
tanesini Kuzey'e ver.
Sakladı.
Kuzey'e ver bir tanesini.
Kuzey'e ver bir tanesini.
Niye saklıyorsun?
Ben de şu oyuncakları şöyle ayırayım.
Al bu al.
Arkadaşlar bu oyuncakların hepsini yollayacağız arkadaşlarımıza.
Evet.
Şu poşetlere koyayım.
Aç. İlk önce sen aç. Aç.
Hadi aç Kuzeyciğim.
Bir de sonda çıkıyormuş var ya. Aç.
Yeşil kutu.
Şu saat.
üç yaş altı diyor.
üç yaş altı mı diyor? Ne alaka?
Hadi anneciğim.
Hesap makinesi üç yaş altı.
Hadi Maggie.
Hadi bul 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 bul.
Hadi.
Çanta.
Çanta çıkmış yine de.
Ve bu çok ağır.
Ağırmış zaten ya.
Sarı.
Gerçekten. Hadi.
Hesap makinesi.
Gerçekten.
Yalan.
Ya of ya.
Bir saniye, belki belki kaçırdığımız olabilir.
Arkadaşlar. Yok anneciğim yok.
Aa.
Hepsini açtık.
Açın ya, aynen bir bakın ya.
Hepsini açtık.
Aynen bir bakalım.
Açmadık.
Bakın.
Yok oğlum, baktık hepsi.
Bak benim kaçırdığım olabilir bak ben bir yerlere atıyorum.
Arkadaşlar en güzel var ya şu saat.
Yok annem, hepsini açmışız.
Bu kime çıkarsa bunu görürse beni hatırlarsın kesin.
Evet arkadaşlar, ben de bunu çok beğendim.
Çok güzel ya.
Gerçekten çok beğendim.
Bu çok güzel. Bir de şu karakter çok güzel.
Ama dediğim gibi eğer otuz bin like gelirse arkadaşlar yüz yirmi adet alacağım ve onu da açacağız. Bulana kadar açacağız
Arkadaşlar atın. Atın
Ama bir hafta
arkadaşlar.
like'ı.
içinde.
Evet, bir hafta içinde dedim.
Atın like'ı da yüz yirmi tane daha açalım.
Bir hafta içinde otuz bin like istiyoruz.
Evet ya.
Eğer bu videoyu çekmemizi istiyorsanız.
Aa arkadaşlar bakın bu da güzel bir şey. Çerçeve kapanıyor açılıyor.
Evet, şimdiden, e, şanslı arkadaşımıza hayırlı olsun diyoruz.
Evet.
Instagram'dan bizi takip eden şanslı bir arkadaşımıza arkadaşlar bu hediyelerin hepsini yollayacağız, oyuncakların ve sakızlarıyla birlikte kargoda bizden otuz bin like gelirse de arkadaşlar yüz yirmi adet toybox açacağız ve inşallah o zaman buluruz.
Evet.
Çıkar ya bence, net çıkar yani.
Bir de düşünsenize tek günde atıyorlarmış.
Çıkar, bunda çıkmadı.
Alırken
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri yani zili açmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
Instagram'dan da takip etmeyi, yorumlara da yazın arkadaşlar.
Unutmayın.
Sizlere çıktı mı? Siz buldunuz mu? Sizleri çok seviyoruz.
Tüm bunları yaparken Küçük Bey T V kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.